Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 haftalık temizlik ve gıda kataloğu çıktı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, kataloğun tarihi 23 Ocak olsa da bu ürünler marketlere erkenden gelebiliyor. İlk sırada Yetiş marka ultra çamaşır suyu çeşitleri var. 4 kiloluk bidonlar 87,50. Şahin'den dana parmak sucuk 140 gramlık kutu 125 lira. Max Rosa sıvı sabun çeşitleri var. 4 litrelik seçenekler 79 lira. Yine Yetiş marka yumuşatıcı çeşitleri 4 litrelik bidonlar 87,50. Taciroğlu'ndan tam yağlı klasik inek peyniri olacak 500 gramlık kutu 159 lira. Aspiliç dondurulmuş piliç nugget 1 kilogram 99 lira. Superfresh'ten de dondurulmuş milföy hamuru var 1 kilogram 89,50. Tarabya'dan yarım yağlı dilimli tost peyniri 1200 gramlık kutu 225 lira. Kalve'den avantajlı ketçap mayonez set var. Ketçap 610, mayonez 415 gram. Toplam fiyat 89 lira. Aktaşlar pidemiz dondurulmuş kıymalı pide 375 gram üçlü paket 99,50. Tarihi Odun Pazarı'ndan beyaz sirke olacak 5 litrelik 59 lira. Lur marka lip balm çeşitleri 10 gramlık seçenekler 69 lira. Vegi dondurulmuş sebze köftesi 220 gramlık poşet 55 lira. Hometol'dan cilt bakım seti olacak 2 tane nemlendirici krem 30 gramlık. Yanında havlu saç bandı hediyesi var. Toplam fiyat 225 lira. Eker'den probiyotik yoğurt 900 gramlık kova 52,50. Diğer markasından karbonat 500 gram 35 lira. Sütaş'tan da latte olacak kahveli sütlü içecek 1 litrelik kutu 62,50. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Doktor Oetker'den limonlu kek karışımı var 430 gram 75 lira. Fresh Life'tan emici külot 14'lü paket 189 lira. Permatik'ten kadınlar için çift bıçaklı tıraş bıçağı 5'li poşet 50 lira. Kapi'den karışık meyve nektarı 1 litrelik kutu 40 lira. Juicy aromalı buzlu çay var 2,5 kiloluk 37,50. Altın Kılıç'tan da orman meyveli kefir 1 litrelik şişe 52,50. Sarıyer'den şekersiz gazlı içecek çeşitleri var. Gazoz ya da portakallı içecek 1,5 litrelik 27,50. Samba'dan aromalı patates cips çeşitleri 135 gram her biri 39,50. Evet arkadaşlar, A101 bu hafta bu şekilde olacak. İlgilendiğiniz ürünler için marketlere şimdiden bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.